Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine harika bir projeyle sizlerleyim. Umarım bu projeyi sizler de beğenirsiniz. İyi seyirler.
Yönü gayet güzel dönüyor. Bundan sonra bir video daha hazırlayacağım arkadaşlar. Bu projeye şöyle güneş paneli takacağım. Güneş paneli pili depolayacak ve istediğiniz zaman vantilatörümüzü kullanabileceksiniz. Bunu da bir sonraki videoda yapacağım. Bu sistem kendi kendine çalışacak arkadaşlar. Güneşten gelen enerjiyle pil depolanacak ve sistemimiz çalışacak.
Sistemde görünen arkadaşlar şurada bir beyaz teker var. O biraz küçük. E, elimdeki gibi büyük bir teker koyduğunuz zaman e, vantilatörün başı daha geniş açı yaparak dönecektir. Dilerseniz siz bu şekilde yapabilirsiniz. Proje için gerekli malzemeler: biri büyük, üç tanesi küçük olmak üzere şırınga, D C motor, açma kapama tuşu, teker, geniş olanı tercih edin bence. Ben küçüğünü tercih etmiştim. Minik bir parça serum hortumu, pervane, redüktörlü motor, pipet ve bir tane çöp şiş. Zemini için dil çubuğu, isterseniz karton üzerine de monte edebilirsiniz. Plastiği biraz sert olan e, şişe tercih edin arkadaşlar. Bağlantılar için bir miktar ara kablo.
Bu aşamada sevgili arkadaşlar, dil çubuğunun üzerine videodaki gibi bir şekil çizdim ve onu maket bıçağıyla kesmeye çalıştım. Keserken dil çubuğu ayrıldı ama sorun değil, onu tekrar silikonla videodaki gibi birleştirdim. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Bu dil çubuğunu sonraki aşamalarda motorun üzerine yapıştıracağım. Bakın dönecek ve dönerken de başlık yani motor hareket edecek. Şimdi motor kısmının bağlantılarına geçiyorum. Bakın D C motorun üzerinde iki tane başlık var. O boşluklardan ara kabloları geçirerek yavaşça döndürüyorum. Çünkü o kablolar kopabilir. Burada havya kullanmak istemedim çünkü ortaokul öğrenciler için havya bazen tehlikeli olabiliyor. Onun için bu şekilde yaptım. Şimdi redüktörlü motorun üzerindeki çıkıntılardan ara kabloları bağlıyorum. Bu aşamaları yavaşlatarak da izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Burası önemli arkadaşlar. D C motorun en sağındaki kabloyu redüktörlü motorun en sağındaki biraz önce geçirdiğim kablonun aynı yerinden geçirerek tekrar doluyorum. Sonra sol taraftaki kabloyu alıyorum. Redüktörlü motor üzerinde biraz önce geçirdiğim kablonun aynı yerinden geçirerek D C motoru da redüktörlü motorla birleştiriyorum. Bakın bağlantı noktalarını tekrar gösteriyorum. Uçların birbirine bağlanma yerini. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Şimdi D C motorun başlığının sağa sola dönmesini sağlayacak olan mekanizmayı yani dil çubuğumuzu silikonla yapıştırıyorum. Bakın elimle döndürdüğüm zaman bile D C motorun başının nasıl hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Zeminini hazırlıyorum. Dilerseniz burada siz evinizde bir karton varsa onun üzerine de monte edebilirsiniz. Mekanizmamızın yukarı aşağı hareket etmesini sağlayan kısmı hazırlıyorum. Bu hidrolik kaldıraç sisteminde kullanılan bir sistem. Bu aşamayı yapmadan da vantilatörümüzü kullanabilirsiniz. Ama ben vantilatörün hem sağa sola dönmesini hem de yukarı aşağı hareket etmesini sağlayan bir video hazırlamak istedim. Dilerseniz siz de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz.
Ve projemiz hazır. Tam bir TÜBİTAK projesi gibi oldu. Biz bu projeyi teknoloji tasarım dersinin mühendislik ünitesinde ya da özgün ürünümü tasarlıyorum ünitelerinde yapabiliriz. Sizler de kendi ders içeriğinize göre bu projeyi yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.